Arkadaşlar bakar mısınız? Benim iki tane oğlum bir beşiğin içine sığmış. Yavuz Emre'nin beşiğine Fatih Selim de girmiş. Kardeşini oynatıyor burada. Çünkü bakın burada kendi kendine evimizi temizleyen süpürgemiz çalışıyor. Süpürge çalışırken Yavuz Emre bu süpürgeyi hiç rahat bırakmıyor.
Aa, Yavuz Emre ne yapmış? Arkadaşlar, Yavuz Emre ne yapmış?
O yüzden ne yapmış? Aa, iki arabayı birbirinin içine mi koymuş?
Evet.
Çocuklar evimizi süpürürken Yavuz Emre ile Fatih Selim beşiğin içinde böyle oturuyorlar işte. Fatih Selim kardeşini böyle güzel güzel oyalıyor bu beşiğin içinde. Küçücük beşiğe ikisi de sığmışlar. Çok eğlenceli olmuş burası. Bakın burada bir kişilik daha yer var. Yusuf olsaydı onu da şuraya oturtabilirdik mesela. Süpürgemiz evi süpürürken Yavuz Emre onu hiç rahat bırakmıyor. Sürekli bu süpürgeyi yakalamaya çalışıyor. Ama evimizi de temizlememiz lazım. Çok toz olmuş her yer. O yüzden Fatih Selim bebeği oyalarken süpürgede işlerimizi yapıyor. Bakın böyle iş bölümü yaptık işte. Fatih Selim kardeşine bakıyor, süpürge evi süpürüyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Burada bir sürü oyuncak var.
Araba, ar, arabaya kaza yaptırıyor Yavuz Emre.
<laughs> Yavuz Emre oyuncakları yemekle meşgul arkadaşlar. Yavuz Emre sen neden yiyorsun anneciğim arabaları? Ah, süpürgenin işi bitti. Çocuklar artık çıkabilirsiniz. Süpürge temizliği bitirdi.
Hayır, Yavuz Emre şöyle çok tatlı.
<laughs> Çok eğlenceli, çıkmak istemiyorlar bakın. Süpürgemiz şarj makinesine doğru kendi kendine gidiyor. Bakın evini bulacak şimdi. Kendisi bulacak evini. Beraber takip edelim mi onu? Şarj etmeye gidiyor. Çünkü pili bayağı azalmış temizlik yaparken.
Seni oyaladım Yavuz Emre. Hoşça kal baby.
Pili bitti. Fatih Selim beşikten çıkıyor. Yavuz Emre tek başına kalacak orada. Aa, Fatih Selim neden çıktın? <laughs> Süpürgemiz yolunu bulabilecek mi sizce?
Bulabildim.
Şimdi koltuğun şu ayağına biraz takılıyor. Birazcık oralarda oyalanacak ve sonra direkt yolunu bulacak. Evet galiba buluyor. Bakın şarj yeri de orası.
Akıllı süpürge.
Evet bu akıllı bir süpürge. Gidiyor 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 çocuklar.
Hiçbir yere çarpmıyor neredeyse.
Evet çünkü sensörleri var. Çarpmadan gidebiliyor. Bakın şimdi nereye doğru gidecek? Yuvasına doğru gidiyor. Bakın şimdi ne diyecek?
Evet.
Oraya doğru gidecek ve şarj ediyor diyecek. Dinleyelim mi hep birlikte?
Evet.
Sessiz olayım ben.
Şarj ediyor.
Şarj ediliyor. Ah, temizlik bitti. Şarj ediyor şu anda kendisini. Aferin sana süpürge. Ah, Fatih Selim gene gitti. Neden? Fatih Selim yine mi gittin? Madem geri gelecektin neden çıktın? Hı? Yavuz Emre de çıkmak istiyor şimdi. Anne beni al diyor. Bak elini uzatıyor bana. Seni alayım mı anneciğim?
Ben alayım mı?
Ah, ağlıyor.
Ben alayım mı?
Evet, Fatih Selim abisi alabiliyor beşiğin içinden Yavuz Emre'yi. Alabilirsin anneciğim. Hadi al. Aferin benim oğluma. Bravo, bakın. Çıktı. Yavuz Emre ama annesini istiyor şimdi. Biliyor musunuz?
Hadi gel.
Gel annem sen gel benim kucağıma. <laughs> Tamam, ben seni aldım. Oy oy oy, kucağıma aldım. Teşekkür ederiz abisi. Kardeşini oyaladığın için çok teşekkürler. <laughs> Bırak peşimi, bırak peşimi diyor. <laughs> Oyuncaklarımızı da beşiğin içine koyduk arkadaşlar. Bakın burada hepsi.
Oynasın diye.
Yavuz Emre oynasın diye. Bütün oyuncaklar burada.
Ama iki tane memesi var.
Ah, hani nerede ikincisi? İkincisi nerede?
Burada.
Bir tane daha var. Üç tane, biliyor musun?
Evet.
Bir tane de şurada. Bakın burada da var.
O saklı emzik.
O onun bebeklik emziği, küçük. Bayağı küçük. Şimdi artık bunları kullanıyor.
Evet.
Emziğini verelim mi bakalım hangisini isteyecek? İkisini de ver onun eline, bakalım hangisini tercih edecek.
Şuraya koyayım.
Hangisini alacaksın Yavuz Emre? Al bakalım. Bakalım hangisini daha çok seviyormuş. Aa, bunu tercih etti. Ama öbürü ne olacak? <laughs> Aa, onu da <laughs> onu da tercih etti. <laughs> İkisinin de tadına baktı ve en sonunda bunu tercih etti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Yavuz Emre emzik emmeyi çok seviyor. Fatih Selim, sen oyuncak mı yaptın onu? <laughs> Emekleyerek şimdi her yeri karıştıracak Yavuz Emre. Biz bir an önce şuraları toparlamalıyız.
Aa! Şimdi buna bak. <laughs>
Evet, bu makineyi çok seviyor. Bunu hemen yerine koymalıyız. Yoksa buradan bunu çekebilir her an.
Evet.
Bizim hava temizleme makinamız havamızdaki bütün tozları çekip alıyor.
Bozar.
Üp diye çekiyor.
Ağzını açıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, sevgiler selamlar gönderiyoruz size.
Hoşça,
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.